Cilt gençleştirme uygulamalarında önce lazerler, altın iğneler mi yoksa mezoterapiler mi planlanmalı? Hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan bir tanesi. Burada hastaya şunu açıkçası anlatmak lazım. Eğer cildi çok kuruysa, özellikle e, hyaluronik asiti çok düşükse mutlaka bu hastalarda öncelikli mezoterapi uygulamalarıyla başlamayı öneriyorum. Ve çok sevdiğim bir örnekleme var. Hastalarıma şunu anlatıyorum. Bakın, kas yapmak istediğimizde ne yapıyoruz? Öncelikle gidiyoruz spor salonunda kasımızı çalıştırıyoruz ve mutlaka proteinden zengin besleniyoruz. Aynı şey kolajen üretimimiz için de geçerli. Enerji bazlı cihazlar, yani lazerler, altın iğneler, HIFU, bunlar cildimize spor yaptırır ve kolajen üretimini teşvik eder. Ama hastamızda hyaluronik asit seviyesi çok düşükse, cildinde amino asit rezervi çok düşükse istediğimiz sonucu o kadar da elde edemiyoruz. O yüzden bu hastalarda mutlaka ya cihaz uygulamalarıyla kombine bir şekilde ya da cihaz uygulamalarından önce mutlaka cildin yapısına uygun hem hyaluronik asit yani nem seviyesini yükseltecek hem de cilde amino asit kaynağı sağlayacak mezoterapi uygulamalarıyla başlamak en doğru seçim olur. Cihaz uygulamalarında olduğu gibi mezoterapi uygulamalarında da tabaka seçimi çok önemli. Yani cildimiz bakın yaş alırken tabaka tabaka yaşlanıyor. Bu ne demek? Cildimizin üst kısmı da yaşlanıyor, alt kısmı da yaşlanıyor. Özellikle yeni nesil mezoterapi ajanlarıyla biz cildimizin o sarkma alanlarındaki kısma destek olup lifting de sağlayabiliyoruz. Ya da bazı hastalarımızın daha çok tercihi ince çizgilerinin kaybolması, deri üstünde parlaklık sağlanması olabiliyor. O hastalarda da cildin üzerine daha çok çalışıp o bölgeye uygun mezoterapi ajanlarını kullanabiliyoruz. Yani her zaman şunu düşünün. Cildimiz yaşayan bir organ ve farklı farklı tabakaları var. Bu farklı tabakalarda her tabakada aslında biz yaş aldıkça kolajen azalması, hyaluronik asit azalması ve elastin azalması gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla doğru seçim, doğru tabakaya doğru uygulamaları planlamak.